Buğra, evlat, uzun zaman bu anı bekliyordun.
Evet.
Twitch canlı yayında çok canlı olmanı istiyorum.
Bekliyordum.
Enerjik olmanı istiyorum.
Olacağım. Olacağım.
Ne diyorsun?
Ee, selamlar ben chyro. Bugün sizlerle e, Twitch yayınımız var. İlk defa başlayacağım.
Enerjik olmanı istiyorum dedim. Canlı olmanı istiyorum dedim. Ne yapıyorsun?
Hey falan mı ne?
Ne bu? Canlı olmak mı bu? Bağır biraz evlat, bağır.
Okey, o zaman daha canlı. Selamlar ben chyro. Ee, bugün sizlerle Twitch yayınım var.
Basit, çok basit. Değişik bir şeyler yapmanı istiyorum.
<laughs> Değişik mi? Değişik.
Değişik mi? O ne?
Star Wars! Olmuyor mu? Merhaba. Ben chyro. <laughs> Olur mu?
<laughs>
Pişt, pişt. Enerjik mi istiyorsun?
Evet.
Canlı mı istiyorsun?
Evet.
Başlıyorum. Selamlar ben chyro. Bugün sizlerle ilk defa Twitch yayına başlayacağım. Bugün sizlerle Forest oyununu oynayacağız. Ondan sonra bu sesini duyduğunuz arkadaşımla oynayacağız.
Primal Carnage.
Saat sekiz buçukta sizleri bekliyorum.